Teşekkür ederiz. Merhabalar. Merhabalar. Ay merhaba.
Hoş geldiniz Meral Hanım.
Evet, merhaba. Hoş bulduk.
Harikasınız.
Teşekkürler.
Let's party! Kırmızı bıyıkların olsun mu? Kırmızı bıyıkların olsun mu? Burnun hangi renk olsun?
Çok e, projeleri var veya başka e, faaliyetleri var. Orada Nasılsınız? İyi. Çok yoğun bir çalışma. Yapabiliyor muyum? Bak ben şimdi işin trafiğine gel. İsmin ne?
Ee, bu bizim kırk altıncı mahallemiz oluyor. Biliyorsunuz Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın Aile Hizmetleri Gönüllülük Birimi ve biz Mersin'den Kadın Kooperatifiyiz. Birlikte yaptığımız bir proje. Ee, ve kırk altı mahallede sizin gibi böyle tatlı, candan e, kadın arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Öncelikle size e, başkanımızın selamını iletmek istiyorum. Hepinize çok çok selamı var. Ee, biliyorsunuz başkanımız kadın ve çocuklarla ilgili tüm projelere çok önem veriyor. Evimiz Atölye projesine de ayrı bir önem veriyor. Biz de Mersin'den Kadın Kooperatif olarak biz de ayrı bir önem veriyoruz. Ee, sizlerle birlikte olmak, birbirimizi anlamak, dinlemek çok çok kıymetli. Ee, burada e, aslında kırk altı mahalledeki kadınımız e, bize dönüş yaptığında, kadınlarımız dönüş yaptığında e, çok çok memnun olduklarını söylemeleri bizim motivasyon kaynağımız. Biz bunu daha çok mahallelerde yapalım diyoruz. E, ve yaptığımız mahalleleri bir kez değil, e, tekrar dönerek yapıyoruz. Belirli bir program içerisinde yapıyoruz. Burada sosyalleşmek, yeni arkadaşlar edinmek, yeni iş e, fikirleri edinmek çok çok kıymetli. E, kadınlarımız e, çok önemli. Onların huzurlu olması, e, ailenin dolayısıyla toplumun huzurlu olması demek e, oluyor. Evimiz Atölye projesinde e, evdeki gizli iş gücünün ortaya çıkarılması, kadınların sosyalleşmesi, birbirimizi anlamamız, dinlememiz için çok çok önemli. Ee, ve bunun olumlu sonuçları da bizi gerçekten mutlu ediyor. Ee, sizler eğitimlerinizi tamamladınız. Şimdi oyuncak e, paketleriniz dağıtılacak ve o ürünler yine sizin gibi e, annelerimizin çocuklarına gidecek. Bunlar etkinliklerde dağıtılıyor. Gerçekten sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. İnşallah daha böyle farklı etkinliklerde bir arada olacağız.
Güzel arkadaşlık çevremiz genişledi. Okula gidip geliyoruz, sonra kursa geliyoruz. Hoşumuza gidiyor. Yani eğlenceli oluyor. Yani eve katkımız olsun. Başka hedeflediğimiz bir şey yok.
Yani şu an e, dikiş öğreniyoruz. Dikişin tekniklerini, e, kedi yapımını. Zaten çocuklarımızla geliyoruz bu programa. Beraber birlikte yapıyoruz. Hani çoğu şeyde onlar da yardımcı oluyorlar. Onlar için de iyi oluyor. Güzel yani, eğlenceli, kaliteli. Ya bunun devamlılığı gelirse kadınlar için daha iyi olur. Yani e, sürekli eve katkıda çocukların ihtiyaçlarını karşılamada güzel olur.
Özellikle bu aktiviteyi çok beğendik. Çünkü bütün bayanlar yan yana olduk. O kadar güzel bir iletişim oldu, o kadar güzel bir birlik oldu. Çok hoşuma gitti, kedi yaptım. Bir çoraptan o kadar güzel şeyler yapmayı öğrendim ki bir çocuğu nasıl mutlu edebileceğimi öğrendim. Evde yaptım, kızıma hediye ettim, kızımın sınıf arkadaşına çok güzel bir projeydi. Ve e, kendimi daha da böyle bir güçlü hissettim. Yani bizler neler yapabileceğimizi bir tık daha öğrendik. Şu an bir aile gibiyiz. Çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz belediyemize de.